Kuruluş Osman'ın meşhur Aygül Hatun'u.
Evet.
<laughs> Nasıl gidiyor set? Neler oluyor?
Valla set çok güzel gidiyor, çok yolunda gidiyor. Şu pandemi koşullarından çok etkilenmiyoruz. Çok soruyorlar bunu şu aralar. Bizim çok büyük bir platomuz var. <laughs> Kocaman plato,
Evet, <laughs> oldukça.
Dev.
oldukça büyük yani. O yüzden hani e, dış dışarıda çekiyoruz genelde. E, çadırların için çok tercih etmiyoruz pandemi döneminden dolayı. O yüzden çok kolay, çok rahat çekiyoruz.
Çok güzel.
Üşümüyor musunuz?
E, geçen gün Burak'la onu konuştuk. E, Burak Özçivit'le. Dedim ki hava ne kadar güzel Burak dedim ya. Bugün çok keyfim yerinde. Böyle yaptı bana dönüp. Fark ediyor mu dedi. <laughs> Çocuk artık <laughs> o kadar her koşula alışmış ki.
Perişan vaziyet.
Fark ediyor mu? Evet, etmiyor aslında artık. Artık etmiyor.
<laughs> Güzel.
Evet.
Atın üstünde kılıç kullanmak.
Evet.
Zor olmadı mı? Bu eğitimler nasıl gerçekleşti?
Çocukluktan beri bunu bekliyor muydun?
<laughs>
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 Ya çünkü hem atın üstü hem kılıç kullanmak gerçekten <laughs> zor olmalı.
Evet, biraz zor ama eğitimi aldıktan sonra bence yapabilir herkes. Yani o kadar da bilmiyordum.
Ata biniyor muydun?
Bilmiyordum. Burayla beraber başladım. Birkaç ay eğitim aldık. Ondan sonra e, at üstünde kılıç, evet ekstra zor bu arada. Yani at ayrı zor. Ya altında bir canlı var neticesinde.
Hı hı.
Hani ne yapacağı gerçekten belli değil. Her zaman aynı <laughs> konsantrasyonda olmuyor.
<laughs>
Onun da canı o gün kimsenin üstüne binmesini istemiyor. Ya da o gün sahneyi oynamak istemiyor mesela gibi.
Atın da keyfi çok önemli.
Önemli, çok önemli. Onun da keyfinin yerinde olması lazım.
<laughs>
Ee, zeki, kararlı, kalbiyle hareket eden bir kadın.
Hmm.
Aygül Hatun demiştiniz.
Evet.
Biraz açar mısın?
Ay, aslında Aygül Hatun, e, evet zeki, kararlı, kalbiyle hareket eden. Bunlar onun temel taşları aslında. Fakat Aygül çok dönüşüm yaşadı dizi içerisinde. Mesela ilk e, saf bir genç kız olarak başladı diziye. E, Osman'a aşıktı ve o dönem e, seyirciden de çok tepki alıyordum. E, çok kızıyorlardı, Osman'ın aşık olduğu kişiyle arasına niye giriyorsun <laughs> diye bayağı tepkiler alıyordum. Fakat sonra Aygül e, ailesine çok bağlı olduğu için, çok sevgi dolu bir kız olduğu için ailesi için ve obası için kendisini feda etti ve e, Alişar Bey'le evlendi. Sevmediği bir adamla evlendi. O dönem abisini öldürmüş meğerse o adam. O yüzden çok büyük travmalar yaşadı. Orada bir dönüşüm yaşadı travmalarla. E, ondan sonra da e, küllerinden doğup bambaşka bir kadın olarak döndü. Bu sene savaşçı e, Bacıyan Rumbaşı oldu. Osmanlı'nın kuruluşunun en önemli dört temel taşından bir tanesi Bacıyan Rum. Ee, Osmanlı'nın kuruluşunun en önde gelen kadınlarından bir tanesi oldu şimdi de. O yüzden hani onun böyle genç kızlıktan olgunluğa erişimini izledik. Birçok dönüşümünü izledik. O yüzden çok avantajlı bir şey oldu benim için onu oynamak.
Oo, çok değerli bir oyun.
Müthiş bir deneyim.
Evet, çok değerli bir karakter. Yani bir dizi içerisinde aslında dört beş tane hani Hamlet oynadım, Mac- e, Lady Macbeth oynadım, Ophelia oynadım.
Of.
Benim için çok e, acayip oldu.
Vay, süpermiş.
O yüzden öyle tanımlayamıyorum Aygül'ü. Yani üç kelimeyle ya da başka bir şeyle daha derin bir durumu var yani.
Ama güçlü bir karakter bir de.
Evet, güçlü.
Güzel.
Karakterin ortak yönlerin var mı?
Karakterimle ortak yönlerim var mı? Var galiba. Yani ben de sevdiklerimi çok dibine kadar severim. İlkelerime bağlıyım. Şey çok ilginç. E, ben cesareti unutmuştum çok Aygül'ü oynamadan önce. Yani daha doğrusu bana böyle cesaret aptallık gibi gelmeye başlamıştı. Hani çocukluğumda dedim ya, düşünmeden yaptığım bir sürü şey daha sonra bana yani bunları niye yapmışım, buradan atlarken de bacağımı kırmaya, şunu yaparken de kalbimi kırmaya gerek yoktu dediğim birçok şey vardı.
Hmm.
Ama Aygül'le beraber yeniden cesaretin önemini kazandım. Ee, evet öyle.
Ya bu çok önemli. Hı.
Güzel.